Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta o Herobrine olayını araştırmaya devam edeceğiz. Bu sefer yanımda daha az kişi var. Yine aynı yerde olmama rağmen.
Helal.
Aman bu reklamları şimdi yıkacağım sizi lan.
Yıkma bizi. Acı bize. Acı.
Aman ya, reklamdan reklama, reklamdan reklama. Bir de geçen videoda 8.31 mi neydi? Bir kanıt gördüm Herobrine'e dair.
Ne gördün bakayım?
Küçücük ağaçta çok fazla tahta yan yana dizilmiş. O kadar fazla demeyelim de tek değil lan.
Tek değil.
Yağmur yağıyor ve bloklar havada. <coughs> Affedersiniz arkadaşlar, hastayım bugün biraz.
Hasta. Sakın geçmiş olsun demeyin. Ay seni şimdi keser.
Asıl ben seni şu anki kılıcımla keserim. Şimdi bunun neden olduğunu açıklayanlar bana yorumlarda yazsın.
Yazalım. Yazalım. Çok dolandırıcı.
Ama dimdik gitmiş var. Sağa sola ayrılsaydı.
Ya bu boşuna diyorlar. Hiçbir şey görmüyor.
Abi şimdi yağmuru lan.
Hadi Survivor'a geçeceğim şimdi.
Don. Hayır, Survival'da geçiş yapmayacağım ama yağmuru durduracağım. Clear ya. Clear, clear.
Yedi oyunda. Ha dur.
Tavuk. Gıdı gıdı gıda.
Yumuşak gıda.
Ah.
Aa, ne oldu?
Buralarda bir yerde ateş sesi duydum geçen.
Olmuş. Daha değil. Bunu bilin.
Lan garip müzikler çalıyor.
Aa, onu da olabilir. O çok onun müziği.
Ben sanırım müzik paketini yüklemiştim de o yüzden. Yok, onu yarıda bırakmıştım yüklemeyi.
Paketi zaten evet.
Bedava. 78 megabaytı indiriyor. Ben onu paralı sanıyordum. Bir videoda gördüm, bedavaymış. Sonra indirdim iPad'ime.
Ben de anneme
Lan geçen Minecraft dondu.
ana.
Ada.
Ben ana dedim, sen ada dedin. Çok
Bakın burada bak mağara gördük. Burada mağara var. Araştıralım mı?
Peki araştıralım. Biz madenci dostlar.
Lan küfür edeceğim şimdi bu reklamlara. Lan verim çıkmış.
Etme bize küfür. Etme bize küfür. Biz masumuz. Hadi belki Minecraft.
Ya videoyu çekiyorum şu an. Heh tamam.
Videoyu durdursana bunlar geldi.
Ez.
Reklam gelirse videoyu durdur. Yeraltı evi mi yapıyor?
Hayır. Maden gördüm burada. O madeni arıyorum.
Yeraltı. Direkt basit.
Tamam yokmuş. Lan burada.
Reklamda öyle.
Reklamda olmuş.
Ya Survivor videosu çeksem ben böyle çok sıkılıyorum.
Bu zaten
Blok. Tekli blok. İtem blok.
nerede hani?
Şurada. Yoksa yanlış mı gördüm? Ha bak burada.
Herobrine. Aa.
Hello.
Arkadaşlar bunun fotoğrafını çekeyim mi?
Çek. Evet.
Tamam çektim.
Videoyu. <laughs> Çok güzel. Nasıl havada kalıyor ya? Çocuklar. Şimdi bizim özel şarkımız bu. Mini cirafta. Herkes sana saldırır ama sen.
Hayır o değil. Lan bir sus, o değil.
<laughs> Videomuz berbat.
Abi önceki videomuzdaki yere dönmüş. Hani anında çıkmıştı ya burada blok.
Aynen.
O zaman abi
Sıkılmak.
sen sıkılmak, evet sen sıkılmak.
Hadi bunu Survivor'a daha macera. Hadi da.
Bakın bunu geçmiştik. Videoları burada bir yerde durdurmuştum. Sanırım burada.
Dur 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 dur. Ağaç devirmiş.
Hayır oluyor Minecraft'ta.
Biliyorum. Bin kez gördüm. Hatta üzerinde mantarlar bile çıktı. Tamam.
Ha bu ağaçtı sanırım.
Umarım bugün de vampir oynarız. Çok eğlenceli bir oyun. Eğlenceli.
Aynen. Burada yok. Videoyu ben nerede durdurmuştum lan?
Umarım bugün ya sen yokken biz vampir diye bir oyun oynadık. Çok eğlenceliydi. Biz Minecraft videosu çektik.
Aynen.
Arkadaşlar özel zamanımız geldi. Diamond, kılıç, diamond, kılıç.
Size özel şarkımı söyleyeyim mi?
Diamond, diamond, kılıç,
Hayır!
Kulağım
kılıç, kılıç, diamond.
Videoda size küfür ederim. Çekilin lan.
Zaten küfür.
şarkı.
Hayır.
Söylüyorum.
Lan.
Bir.
Hayır söyleme.
Kulaklarınızı kapatınız. 3.
Söyleme.
Modun az.
Ya!
Ve
Sus lan.
burada bombalar kopuyor.
Geçen Herobrine sesi durdum. Senin sayende yok oldu ses. Duyamadım. Bir kere duydum, o sırada konuştum, duyamadım.
Duyamam.
Bir de Herobrine bana hava attı geçen.
Öyle mi?
Ben Herobrine'ı gördüm, tamam mı? Öldürdüm.
Ha.
He, o Herobrine modudur.
Ben Herobrine'i elim ile öldürdüm.
Herobrine modu değildi.
Hatta creative.
Köy modu. Sandalyeyi kırıyordum.
Abi, bu ağacın devrilmesi imkansız. Bu ağaç Minecraft'ta devrilmiyor.
Devriliyor.
Hayır, ben bütün dünyalara baktım, böyle bir şey yok.
Var.
Abi çok ağaç devrilmiş lan.
La Herobrine.
La Herobrine.
Herobrine'miş. Belki Entity 303'te çıkabilir, ne biliyorum.
Herobrine'in gözleri yerine benim kendi gözüm.
Aman bir susun ya.
Oğlum benim kafam yok.
Oğlum saat kaç? 57. Abi bir dakika sonra kapatmam gerekecek. Ya 2 dakika önce çıktık, 2 dakika önce gireceğiz. Sizde de böyle bir beyin yoktur lan kardeş.
Oğlum senin ayakkabını yırttın.
Lan zaten vardı. Abi geçen Minecraft durdu.
Oğlum biliyor musun?
Abi.
Minecraft çok sıkıcı bir şey gibi geliyor ama çok eğlenceli.
Abi şuradan kapatırsak şey olur.
Ali Diamond Kılıç şarkısına
Kurur her taraf.
Hayır, o taraf kurumaz.
ya Diamond bir elmas veriyor.
Bak gör.
Onun kılıcı var.
Minecraft bilmeyen.
Vay.
Bak kurumadı.
Onun adı Diamond Kılıç. Herkesi bir vuruşta öldürür.
Hayır, büyülenmiş kılıç herkesi bir vuruşta öldürür. Bu iki vuruşta öldürür.
Evet. He, büyülenmiş kılıç tek atıyor.
Ama hayvanları,
Evet, tek atıyor büyülenmiş kılıç.
ama bu da hayvanları tek atıyor. Ama
Bazı hayvanlara.
Mesela aslana tek atıyor.
Mesela buna.
Mesela
Abi gözü normal. Tamam.
ben bir hayvan olsam bana tek atardı.
İsyana uğramamış. İsyan.
Gözü mor olsaydı ama.
hadi kutup ayısı yap.
Kutup ayısı mı?
Evet.
Tamam ulan.
Oğlum he, kardan adam yap. Kardan adam.
Ya hayır, kutup ayısı.
Gibi. O gaz.
Ender Guardian.
Aa, hadi ende gidelim.
Minecraft'ta ne yapıyorsun?
Ende, ende.
Yumurtadan şey yapacağız.
Bak,
Yalnız bu
Ender Guardian.
gardiyan neden yapıyorsun?
Ender Guardian zaten. End'e gitmeyelim ki.
Az. Bu en korktuğum şey.
Ha.
La öldürsene.
Burada domuz var.
Hayır öldürmez.
Hayır. Öldürmeye çalışınca sana bir ruhunu fırlatıyor.
Evet.
Ben öldürdüm onu. Ruh fırlatsa hatta beni ölmedim.
Creator'da tamam da.
Domuzdu, ben öyle biliyorum.
Domuzlu mu?
Hadi tekrar yapsana, çok komik.
Ne domuz?
Oğlum o orayı koruyor mu?
Ha biz videodaydık, unuttum.
Oğlum oraya gelenleri öldürüyor mu o şey? Ya. Tekrar gardiyan yap ya.
Hayır ya.
Bitiyor yumurtası, biter. Yumurta bitmiyor. Bitiyor.
Hangi?
Gardiyan. Ne kadar oldu çok yavaş.
Evde bak.
Abi geçen Minecraft çöktü gördünüz mü? Çökmedi de dondu.
Dondu.
Abi, abi.
Oğlum bir tane daha gardiyan bıraksan şuraya.
Evet. Hadi.
Lan!
Aa uçuyor. Ağacın şeyi uçuyor. Yaprağı.
Abi.
Abi ben de.
Ya bir şey diyeceğim lan, bir susun.
Bence burayı bir dondur.
Abi biz video mu çekiyoruz?
10 dakika olmuş oha.
Gerizekalıymışım.
Oo küfür et.
Kimse.
Ah ayağını eziyorsun geri zekalı.
Video çekiyor. Durmadan abi diyor. Yok birkaç gün gelmedi de.
Gardiyan yumurtası bırak.
Ya hayır ya, bir susun ya, video çekiyoruz şurada.
Video çok uzun oldu bence.
Evet.
Bir şey soracağım. Bir tane daha gardiyan koyar mısın?
Ya bir susun. Hayır. Ya ben sizin
Tokat attı. Şiddet içerir bu video. İzlemeyin.
13 7 yaş üzeri şiddet ve korku.
Diamond.
Ya nota bloğunu neden alıyor?
Bilmiyorum.
Hadi gelin elle gidelim.
Aa masa mı var? O evet.
Ama şimdi iş zor. Bunu yapalım derken Herobrine gelebilir. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.